İmamoğlu cephesinden farklı açıklamalar var. Öncelikle e, YÖK ne dedi? İmamoğlu ne diyor? E, kurultayın iptali için e, mahkemeye başvurdu eski Hatay Belediye Başkanı. Bir de bu konuşuluyor şu anda. Neler oluyor C H P'de, seni dinleyelim.
İmamoğlu'yla başlayalım. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi Dekanlığı tarafından geçiş kabulüne dair işlemlerde bir usulsüzlük yapıldığı e, söyleniyor. Kıbrıs'ta okumuş İmamoğlu üniversiteyi, sonrasında e, yatay geçişle İstanbul'a gelmiş ama bu geçiş sırasında bir usulsüzlük var deniyor. YÖK raporuna da bu şekilde yansımış. YÖK e, bir usulsüzlük olduğunu kabul ediyor. Diyor ki YÖK raporunda aslında İmamoğlu'nun yatay geçişiyle ilgili şartları tanı kabul et, ediyoruz. Tüm şartları sağlıyor İmamoğlu yatay geçiş konusunda. Ancak tanınan bir üniversite değil Kıbrıs'tan yatay geçiş yaptığı üniversite. Bu nedenle de bir usulsüzlük söz konusu diyor. İmamoğlu'nun e, avukatlarından bu YÖK raporuna bir e, tepki var. Onlar da isteyen herkes geçiş yapabilsin diye İstanbul Üniversitesi'nin o dönem gazetelere ilanlar verdiğini söylüyor. Hı. Bir gazeteye ilan vermiş üniversite. E, İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçişle öğrenci alıyoruz şeklinde. İmamoğlu ailesi de İstanbul'da olduğu için bu ilanı görüyor. Bu ilanla hareketle e, başvuruda bulunuyor ve yatay geçiş gerçekleştiriliyor. İmamoğlu'nun yatay geçişi bin dokuz yüz doksan yılında yapılmış. YÖK tarafından üniversite bin dokuz yüz doksan üç yılında tanınmış. Hmm. Aslında bugün böyle bir yatay geçiş yapılsa herhangi bir sorun yok ama bu zamanlama farkı nedeniyle o dönem İmamoğlu'nun üniversitesi YÖK tarafından tanınmadığı için bir usulsüzlük yapıldığı söyleniyor. Tartışmalar bu şekilde. YÖK usulsüzlük var diyor. İmamoğlu tarafı hayır yok diyor. Ee, İmamoğlu'nun ifade vermesini de bekliyoruz. Tabii o ifadede de süreç daha net bir şekilde şekillenecek. beş Mart'ta İmamoğlu bu konuya ilişkin savcılığa gelecek ve e, ifade verecek. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki tek tartışma Ekrem İmamoğlu'nun e, diplomasına yönelik tartışma değil, şaibeli kurultay e, soruşturması da bir yandan devam ediyor. Eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş dün e, Ankara'daydı. Savcılığa e, ifade verdi. C H P Kongresi'nde delegelere oy karşılığı ev ve araba verildiğini, para dağıtıldığını iddia etmişti Lütfü Savaş. Bu iddiasının arkasında durdu. Evet dedi, söylediklerimin arkasındayım. Yaklaşık iki saat süren bir e, ifadeydi bu. E, yapılan usulsüzlüklerle kongre sonucu doğrudan etkilendi dedi. Aslında burada yine e, yön birden İmamoğlu'na doğru kayıyor. Lütfü Savaş burada Ekrem İmamoğlu'nu suçladı. Çünkü o kurultayda divanı yönetiyordu. Divan başkanıydı Ekrem İmamoğlu. Lütfü Savaş diyor ki Kılıçdaroğlu adaylıktan çekildi gibi yanlış bilgiler verdi.
Delegeler üzerinde psikolojik baskı oluşturdu ve bu da e, bu yaptığı açıklamalarda seçim sürecini manipüle etti dedi. İki önemli soruşturması var.
Evet.
C H P'nin şu an gündemi meşgul eden biri İmamoğlu'nun bahsettiğimiz diploma konusu, bir diğeri şaibeli kurultay e, uzun süre daha gündemde olacağı benziyor. Bu sorunlar aşılsın ki e, o ön seçim konusu daha çok gündeme gelsin. Açıkçası C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olacaktan ziyade önce bu soruşturmalar Ankara'da daha çok konuşuluyor.
Konuşuluyor. Doğru. Neslihan.